Geçtiğimiz günlerde Mekke şehri sağanak yağışlara ve şiddetli gök gürültülerine sahne olmuştu. Hava durumu nedeniyle birçok şehirde hayat durma noktasına geldi. Bu şehirlerden biri de Mekke'ydi. Ardı ardına düşen yıldırımlardan biri de Mekke'de bulunan Saat Kulesi'nin tepesine inmişti ve orada bulunanlara korku dolu anlar yaşatmıştı. Mekke'de arka arkaya gerçekleşen sağanak yağışlar, gök gürültüleri ve yıldırımlar bizlere kıyametin küçük alametlerini hatırlattı. Geçtiğimiz kışta Mekke'de şiddetli sağanak yağışlar sonucunda sel baskınları yaşanmıştı. Yaşanan yağmur ve fırtına tehlikeli boyutlardaydı. Haremde namaz kılanların üstüne sadece yağmur yağmakla kalmamış, taşlar, çatılardan kopan parçalar, reklam tabelaları da düşmüştü. Son felaket esnasında çekilen ve sosyal medyaya yayılan bir görüntüde ise Mekke'de bulunan meşhur Saat Kulesi'ne yıldırım düştüğünü ve gökyüzüne yayıldığını görüyoruz. Birçok kişiye göre bu olay kıyamet alametlerinden biri. Çünkü kulenin kendisi bulutlara değecek kadar yüksekliğiyle Mekke'nin en yüksek binası ve yüksek binalar da kıyametin alametlerinden sayılıyor. Ayrıca yaz mevsiminde Mekke'de bu denli yağmur yağışı normal karşılanmadığı için yine birçok kişiye göre kıyamet alametlerinden. Başka bir videoda Mekke'de bulunan Harem-i Şerif'te fırtınanın şiddetinden elektrik direklerinin yerlerinden kopup uçtuğunu görüyoruz. Saat Kulesi'nin bizzat kendisi kıyamet alametlerinden biri. Asr-ı Saadet'te Mekke'nin nüfusu ve ziyaretçileri bugünkü kadar çok değildi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet yaklaştığı zaman Mekke'nin nüfusunun artacağını ve binaların dağları geçecek yükseklikte olacağını bildirmiştir. Sübhanallah, 1400 yıl sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri gerçekleşmiş ve Mekke'de dağlara yetişen binalar inşa edilmiş. Alimlere göre gök gürültüleri ve şimşekler Allah'ın kullarına uyarılardır. Günahlar, kulların tövbe etmeleri için, kafir kulların da iman etmeleri için yapılan uyarılardır. Tüm inananlar dünyada bir yok oluşun olacağını bilir. Bu yok oluş gerçek bir hayatın, yani ahiret hayatının başlangıcını oluşturacaktır. Tüm hesapların görüleceği, boynuzsuz keçinin boynuzlu keçiden hakkını alacağı güne kavuşulacaktır. Kıyamet, İslamiyet ve diğer tek tanrılı tüm dinlerde dünyanın sonunun geleceğine ve ölülerin tekrar dirileceğine inanılan gün anlamına gelir. Tek tanrılı dine inanan bütün insanların ortak bir payda içerisinde buluştuğu bir durumdur. Kıyamet alametleri ise kıyamet günü gelmeden dünyada gerçekleşecek olan belirtiler olarak adlandırabiliriz. Bu belirtilerin bazıları gerçekleşmiş, bazıları gerçekleşmemiştir. Bazı alametler büyük, bazı alametler küçük olarak adlandırılır. Ama en nihayetinde hepsi Kur'an başta olmak üzere Allah'ın indirdiği dört büyük kitabın hepsinde geçmektedir. Genel olarak inanmayan insanlar için bir muamma konusu olsa da alametler tek bir yaratıcının olduğunu düşünen herkesin bildiği bir konudur.
Alametleri belli olan kıyamet gününün ne zaman olacağı ile ilgili bir bilgi bulunmamaktadır. Ancak belirtiler ortaya çıktıkça ve bu belirtilerin şiddeti gitgide arttıkça çeşitli tahminler de artmaktadır. Hesap günü, mahşer günü de denilen kıyamet gününde insanların dirildikten sonra Allah'a hesap vereceği, günahların bir bir ortaya döküleceği gündür. Herkesin birbirinden kaçacağı, gökyüzünün yarılacağı, ayın ve güneşin yeryüzüne ineceği ve daha pek çok olayın o gün yaşanacağı Kur'an'da geçmektedir. Kıyamet alametleri Allah'ın indirdiği diğer kutsal kitaplarda yer alırken en açık şekilde Kur'an'da geçmektedir. Kur'an'ın pek çok ayetinde alametler ve kıyamet günüyle ilgili bilgiler bulunmaktadır. Kıyametin nasıl kopacağı, o gün neler yaşanacağı, alametlerin neler olduğu ile ilgili olan ayetler aslında konunun ne kadar mühim olduğunu gözler önüne seriyor. Sura üflenmesinden, yerin sarsılmasından, insanların nasıl toplanarak geleceğinden ve sadece kendilerini düşünecekleri gibi daha pek çok duruma değinilmektedir. Kur'an'da direkt alametler şunlardır denmemiştir. Ancak Kur'an ayetleri, ayetlerin tefsirleri okunduğunda ortaya çıkan ve insanları sarsarak kendine getirecek belirtiler olduğunu görebiliriz kıyamet günü için.